Ben yemek istiyorum. Birisi beni doyursun. Tamamdır, son bölümü tamamlamalıyım. Kim bu kadar yüksek sesle ağlıyor? Birine işkence mi yapıyorlar? Herkese merhaba, ben Wednesday'im. Ölüyü bile uyandırırsınız. Merhaba, ben zombiyim. Gidip orada neler olup olduğunu kontrol etmeliyim. Drakula'yı kim uyandırdı? Bin yıldır uyudum. İyi akşamlar, ben vampirim. Hemen orada ne olduğunu öğreneceğim. Phoebe, herkesi uyandırdın. Çabuk anlat, ne oldu? Ben yemek istiyorum, çok acıktım. Herkese merhaba, yeni bir mutfak mücadelemiz var. Hadi bebek Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. İşte bu kokteyl istiyor. Yaparım. Karıştırıcıya biraz su dökeceğim. Ardından bir top çikolatalı dondurma. Harika. Ve şimdi en ilginç kısım siyah kömür. Onun yardımıyla kakaoyu tüm dünyada en siyah renkli yapabilirim. Tamamdır, kömür çok lezzetli. Ve şimdi karıştırıyorum. Vay canına, ne güzel siyah bir renk. Şey, bana kadehi getir. Bardakta olur. Kakaoyu döküyorum ve üzerine krema ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli olacak. Biraz da örümcek ekleyeceğim. Jelibonlu olacak. Hazır. Wednesday, senin kara fikirlerin hep tuhaf görünüyor. Size mükemmel kakaomu göstereyim. Çilek şurubuna ihtiyacım olacak. Ona bayılırım. Bardağı şuruba dolduruyorum. Harika. Ve şimdi bir top dondurma, kıpkırmızı ve bol bol süt. Her şeyi karıştırıcıya ekledik ve çırpıyoruz. Kemik şeklinde buza ihtiyacım olacak. Bu kadar yeter. Bardağa döküyoruz kokteyli. Ve her şey hazır. Pipeti koyuyorum ve tadabilirsin. Ben henüz bir şey yapmadım. Aç karnımla düşünemiyorum. Vay canına, bu kafatası son zamanlarda beynime aldığım kafatasına benziyor. Heh, bunun gözünü alacağım. Tamamdır, buraya koyacağım. Ve gazoza ihtiyacım var. Açmalıyım şişeyi. Başaramıyorum. Açıl. Hadi ver yardım edeyim. Teşekkürler. Gazozu gözlerimizin bardağına döküyoruz. Ha, ne kadar lezzetli. Ve bu şişeyi de delebilirim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Tamam, birazcık döktüm bardağıma. Özür dilerim.
Ve sadece bir top dondurma koymak kaldı. Her şey hazır. Çok mutluyum.
Come on!
Tadına bak. Tüm kokteyller çok havalı görünüyor. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Neden burada bu kadar jelibon göz var? Garip. Tamamdır, tadına bakacağım. Hmm, dondurma. Lime tadında. Hiç de fena değil. Çok lezzetli. Ve kokteyli de çok sevdim. Havalı bir şey. Her şeyi bitireceğim. Çok iyi. Bakalım burada ne var? Hmm, aslında örümcek sevimli görünüyor. Bu kokteyli deneyeceğim. Vay be, iğrenç bir şey. Sanki kömürden yapılmış. Dilim simsiyah oldu. Berbat. Peki burada ne var? Vay be, harika görünüyor. Denemek istiyorum. Hmm, leziz. Ya bardakta ne var? Hmm, bu çilekli şurup. Tamamdır. Hiç de bilmiyorum. Hangisini seçsem zombi kazanıyor. Ne, ben mi kazandım? Oley. Hadi sarılalım. Peki bu sefer ne yapacak millet? Bir karar verdin mi? Evet. İşte burger olacak. Havalı bir şey. İyi seçim. Sana lezzetli burgerimi hazırlayacağım. Tamamdır. Bu ekmek kötü ama benim kırmızı olanım inanılmaz görünüyor, değil mi? Yani bilmiyorum. Masanın altında bir şey bulacağım. Vay canına, burada bir sürü çöp var. Bu ne? Ne? Buz kabuğu mu? İstemiyorum. Çöreğe ihtiyacım var. İşte bu mükemmel çöreği buldum. Baksanıza, masanın altında çöpte kendime çörek buldum. Korkunç resmen. Hayır, tam da gereken. Biraz sebze keseceğim. Bunu bıçakla nasıl yapacağımı unutmuştum. Çok eğlenceliymiş. Zombi kes şunu. Ama aslında devam et. Harika bir fikir verdin bana. Bunları alacağım ve burgerim için kullanacağım. Kızarttım. Mükemmel bir köfte oldu. Burgerin üzerine koyuyorum ve biraz domates ekleyeceğim. İstediğimi kesebileceğim keskin pençelerim olması ne güzel. Her şeyi kesebilirim. Peynir böyle olacak. Koyacağım dişlerle ve üzerine ekmek. Mükemmel. Kırmızı kulaklar ve gözler. Mükemmel vampir burgeri hazır. Bu komik resmen. Size gerçek burgeri göstereyim. Sonra icadıma ihtiyacım olacak. Şimşek. Onun yardımıyla bölgedeki tüm şimşekleri yakalayıp canlandırabilirim. Yani köfteyi pişirebilirim. Sadece doğru dalgayı yakalamam gerekiyor. Yaşasın, işe yaradı. <laughs> Bu çok güçlü ve havalı. Köftem saniyeler içinde pişti. Şimdi çörekleri hazırlayalım. Tabii ki siyah olacaklar. Biraz marul.
Sonra pirzola. Peynir ve domates. Tabii ki bu biberden gerçek keskin dişler kesmeliyim. <laughs> Hazır. Şimdi patates kızartmasına ihtiyacım var. Onun yardımıyla burgerimi bacaklı yapabilirim. Ve biliyor musunuz? Onu tabii ki siyah yapacağım. Harika. Şimdi birkaç göz. Asla fazla olmayacaklar. Hazır.
Vay canına, her şeyi hızlıca yaptınız. Benim daha fazla çöpe ihtiyacım var. İşte bu, çok lezzetli bir şey buldum. Bu virüs. Onun yardımıyla bir zombi oldum. Umarım küçük Phoebe de virüslü burgerimi denediğinde zombi olacaktır. Ele koyuyoruz ve biraz atık döküyoruz. Kapattık ve hazır.
Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor ama bununla başlamak istiyorum. Çok sevimli görünüyor. Hmm, bayıldım. Burada ne var? Patates kızartması mı? Nefis.
Okay.
Mükemmel. Şimdi burgerin tadına bakalım. Hmm, çok sevdim. Wednesday, aferin sana. Tabii ki. Peki bu ne? Zombi mi yapmış bunu? Tamam, tadına bakmalıyım birazcık olsa bile. Ay, ay, el bu ne? Gerçek mi, canlı mı?
Anlamadım. Sevmedi mi burgerimi?
Bu korkunçtu. Wednesday'i seçiyorum. Tabii ki eşit olamaz kimse bana. Bu sefer Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. Vay canına, bu pankek çok basit görünüyor. Hadi hazırlayalım millet. Başlayın. Hmm. Kimi ve ne yapacağımı biliyorum. Hamurla tatlılık akrepimi çizeceğim, bakmayın.
Bende harika bir fikir var. Ben yarasa şeklinde pankekler yapacağım. Ben de çok tatlılar. Kesinlikle Phoebe'nin hoşuna gidecek. Dikkatlice yarasayı çiziyoruz. Hazır. Uçup gidebilirsin. Güle güle. Birkaç yarasa daha yapalım. Yakında her şey hazır olacak.
Vay canına yarasa.
Kahvaltıda yiyordum onları. Ben ne yapsam? Tabii ya, burada çeşitli ilginç insanların beyinleri var. Şimdi en iyi çizimi yapmalıyım. Kek yapacağım hamurla. Korkunç çöreğin beynimi kaldırabilirim. Ama bunu takmam gerekiyor. Umarım işe yarar. Kapatıyoruz.
Ne oldu? Bu vücut da ne böyle? Ben kim oldum? Ama neyse, şimdi her şeyi düzelteceğim. Çok daha iyi. Sanat pankeki çizmem gerekiyor. Şimdi bir şaheser yapacağım. İnanılmaz derecede güzel oldu. Sadece tüm parçaları bir araya getirmem gerekiyor. Şaheser resmen. Mükemmel. Vay canına, bu zombi ne yaptı böyle? Şimdi ben farelerimi çıkaracağım. İşte burada pankekten sandviçler yapacağım. Biraz çırpılmış krema ve üzerini kapatıyoruz. Çok lezzetli olmalı. Şimdi her şeyin üzerine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Hazır. Vay canına, bir fikrim var. Zombini korkutmak istiyorum. Senin kanını içeceğim. <laughs> Aslında şuruptanmış. Her şeyi yaptım. Öyle mi? Bir bakayım. Ama benimki çok daha iyi. Baksana şaheser.
Akrepimi toplamam gerekiyor. Tüm parçaları bir araya getireceğim ve akrep oluyor. Mükemmel. Phoebe kesinlikle sevecektir.
Burnumda bir şey var. Hapşı. Ay, hepsi balçık içinde. Nasıl olacak? Böyle yemek gerekecek.
Gözlerimi kapalıyken seçeceğim. Bunu istiyorum. Bu ne böyle? Balçık mı? Belki şuruptur. Hayır, bunlar sümük. İğrenç. Peki Wednesday ne yaptı? Ne kadar tatlı bir akrep pankekten yapmış. Hmm, aslında hiç de güzel değil. Neyse, Vampir ne yaptı? Vay canına, bunlar küçük yarasalar mı? Eğlenceli uçuyorlar. Hadi uçalım. La la la. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Yemek istiyorum. Bir sürü istiyorum. Ben karar verdim. Vampir kazanıyor.
Oley! Bu benim ilk zaferim. Teşekkürler Bayan Phoebe.